Arkadaşlar merhaba. E-Devlet'ten kira başvurusu ile ilgili bir video yapma gereği hissettim yeniden. E-Devlet başvurusu ile ilgili ekranları da bilmeyen arkadaşlar var. Biliyorsunuz kiracıya devletten dokuz yüz altmış T L aslında kira yardımı yapılıyor. Bununla ilgili iki şart var. Birincisi Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından gerçekleştiriliyor. Ancak kira yardımı alabilmek için belli şartlar var. İllerde valiliklere gidiyorsunuz arkadaşlar. İşte kaymakamlık bünyesinde faaliyet gösteren biliyorsunuz S Y D V aracılığıyla kira, kira yardımı başvurusunda bulunabilirsiniz. Başvuruyorsunuz, inceleniyor. Sizden ne evraklar istiyorlar? Bunu anlatayım önce. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı kira yardımı için T C kimlik fotokopisi istiyor. İkametgah belgesi istiyor. Gelir belgesi istiyor sizlerden. Muhtarlıktan fakir kağıdı alıyorsunuz. Kira yardım başvuru formu var. Zaten gittiğinizde bunu oradan yine temin edebilirsiniz. Bunlarla birlikte S Y D V'ye gittiğinizde memurlar başvurunuzu alıyorlar. İşte ailenizde kaç kişi var, oturduğunuz evde barınma şartlarınız nedir, diğer bilgileriniz kimler var, kimler yok, kaç kişisiniz, e, sosyal geliriniz nedir, bunları soruyorlar. Mütevelli heyeti var arkadaşlar. Bu heyet inceleme yapıyor hakkınızda. Yani gerçekten ihtiyacınız var mı, bunu anlamaya çalışıyorlar. Sonra e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bünyesinde dokuz yüz altmış T L'ye varan kira yardımı yapılıyor. Şimdi E-Devlet üzerinden de kentsel dönüşüm için bir yardım yapılıyor arkadaşlar. otuz altı aya kadar yapılıyordu. Bu, bu da kırk sekiz aya çıkartıldı. Yine bunun için de E-Devlet'ten başvuru yapabilirsiniz. Kaymakamlıkların birçoğunda e, kapalı olma durumu var S Y D V'lerin. Bu durumda da E-Devlet'ten başvuruda bulunabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? E-Devlet'e giriyorsunuz arkadaşlar. T C'nizi yazıyorsunuz. E-Devlet şifrenizi. Videonun altına link bırakacağım. O linke tıkladığınızda direkt zaten bu sayfaya geliyorsunuz. Burada diyor ki bakın, kimlik doğrulaması için e, izin veriyor musunuz? Ad soyad, ad soyad bilginize ulaşmak için, ay bir de konuşabilsem, izin veriyor musunuz? İletişim bilgilerinize, adres bilgilerinize ulaşmak istiyoruz diyorlar. Bu ekranı onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra da başvurunuz gerçekleşmiş oluyor. Ben tabii bunun ilerisine gidemiyorum. Bu durumda gerçekten başvuru yapmış olacağım. Ee, geç saatlerde bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Gece geç saatlerde sistem oldukça yoğun çünkü herkes başvuruda bulunuyor. Alo yüz altmış E-Devlet destek hattıdır. Bu arada bazı kişiler de e-imza bilgisi istemiş. Bununla ilgili bir çözüm bulamadım. Herkes de istememiş çünkü. Bununla ilgili çözüm bulan arkadaşlar varsa, sizden de e-imza yetkisi istendiyse, başvuruyu gerçekleştiremediyseniz ne yaptığınız konusunda sizler bizi aydınlatırsanız çok seviniriz. İnternet üzerindeki videolarda da arkadaşlar baktım. Hep e, buraya kadar gelinmiş. Tabii başvuruda bulunmak gerekiyor bu işlemi gerçekleştirmek için.
Umarım sizler de bu yardımı alırsınız arkadaşlar. dokuz yüz altmış T L, aslında bin T L diye ismi geçiyor ama dokuz yüz altmış T L bu yardımı gerçekten ihtiyacı olan ailelere veriyorlar. Evet, başvurunuz hayırlı olsun arkadaşlar. Kalbimdesiniz, aklımdasınız, başımın tacısınız. Aklınızda kalan, takıldığınız bir yer olursa videomun altına lütfen link bırakın. Sayfamı takip edin. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Bu arada da hatırlatıyorum. otuz altı aydan kırk sekiz aya çıkartıldı bu e, diğer yardım. Kentsel dönüşüm, hani kiradasınız ya, size otuz altı ay devlet yardım ediyor ya, onu kırk sekiz aya çıkarttılar. Hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.